Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında otuz dördüncü gündeyiz. Bir önceki gün karbon kimyasına giriş yapmıştık. Tabi karbon kimyası deyince organik kimyaya başladık diye sevindiniz ama kısa bir T Y T tekrarıyla geçmişti birinci günümüz. Şimdi karbon kimyasının ikinci günündeyiz. Bu kezki anlatacağım yerleri ne T Y T ne A Y T daha önce hiç görmediniz. İlk defa göreceksiniz. Yeni konular, organiğe başladığınızı bugünkü derslerden anlayacaksınız. beş dersimiz var. üç tane konu anlatımı olacak. iki tane de deneme çözümü olacak. Bu üç konu anlatım detaylı bir konu anlatımı olacak arkadaşlar. Ben neyin nereden geldiğini anlayın diye mantığını anlatmaya çalışacağım. Ama günün sonunda mantığını anlatmadan da basit birkaç formül vererek de ya şöyle bir baksak yaparız diyeceğiniz bir konu. Çok kolay bir kısım. Sadece ben burayı biraz zorlaştıracağım. Yani olduğundan daha zor hale getireceğim bunu. Hocam niye böyle yapıyorsunuz? Hani öğretmensiniz, tam tersini yapmanız lazım değil mi? Yani zoru kolaylaştırmanız gerekmiyor mu? Arkadaşlar burada kolay zorlaştıracağım. Net. Nedeni de şu. Şimdi burada anlatacağım konular organiğin temelini oluşturuyor. Her yerde karşınıza çıkacak. Birkaç tane hani basit yöntem göstererek öğretebilirim. Ama bu basit yöntemi ilerleyen konularda unutursunuz. Neyin nereden geldiğini bilmezseniz yorum yapamazsınız, tıkanırsınız. Bu yüzden bu işin mantığını anlatmaya çalışacağım. Mantığına da girince, iş derinleşince bir tık zorlaşıyor. Bak en sonunda tekrar o kısa yöntemleri göstereceğim. Sorun yok. Ama bugünkü bu üç derste senden rica ediyorum, paket gibi düşün bunu. üç dersi bitirmeden yorum yapma. üçü bitir, üç dersi bitir, ondan sonra konuşalım. Tamam mı? Ve bugün yorulursan organiğin bundan sonraki kısımlarda çok rahat edeceksin. Organikte zaten iki tane temel nokta var. Birisi bugünkü anlatacağım işte hibritleşmeler ve sıfır gösterimler. İkincisi ise alkanlardaki adlandırmalar. Bu iki espriyi yakaladığın zaman organik çok kolay. Ama bu ikisini iyi halletmezseniz organikte çok zorlanırsınız. Hep ezbere dayalı gidersiniz. Ezbere dayalı gidersiniz de tıkanır kalırsınız. Tamam. Bugünün önemini anlattım. İlk dersimiz kısa sürecek ama bir sonraki derste biraz yoracağım sizi. Şimdi yavaştan dersimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir başlık atmanızı istiyorum. Sigma ve pi bağları. Bak altını çiziyorum. Biz kolayı zorlaştıracağız. Niye? Bir sonraki gün daha rahat edelim diye. Tamam. Her şey konuların daha iyi anlaşılması için. Bu arada kimyanın en sevmediğim kısmıdır organik. Ben daha çok fiziko kimyacıyım, kuantum kimyacıyım. Yani anorganik kimya taraflarını seviyorum. Hadi ondan sonra da analitik kimya, hesaplama kısmını, biraz daha matematikte, fizikte olan kısımlarını severim ama organik kimyayı hiç sevmem. Ee, organik kimyayı hiç sevmediğimden dolayı öğrenmek benim için çok zor olmuştu. Yani çok zor öğrendim organik kimya. Şu an yüksek lisans yapıyorum ve organik alanından yapıyorum.
Ee, organiği şöyle öğrendim. Mantığını, özünü kavradım. Onu kavradıktan sonra taşlar bende oturmaya başladı. Onun haricinde hep ezber ve sözel bir kısım gibi geliyordu. Ben de ezber ve sözel kısımlarda oldukça zorlanıyordum. Mantığını kavramaya başlayınca ya halbuki e, o kadar da ezber değilmiş demeye başladım. Eğer sen de bu işin mantığını kavrarsan benim gibi rahat bir şekilde halledersin. Yok anlamazsan uğraşıp uğraşıp yerinde sayarsın. Şimdi ne yapıyoruz? Bu işin mantığını öğrenecekmişiz. Gelin buraya arkadaşlar. Sigma ve pi bağları. Çekirdek etrafında elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere orbital adı verilir. Bu cümleyi biz nerede kullanmıştık? Birinci ünitede kullanmıştık. Modern atom teorisinde. Orbital elektronların bulunma olasılığının olduğu yerde. Değerlik bağ teorisine göre iki ametal atomunun yarı dolu orbitalle örtüşmesinde kovalent bağ oluşur. Şimdi burada değerlik bağ teorisini çokça duyacaksın. Veya öğretmenler de anlatıyordur. Değerlik bağ teorisi dediğin şey kovalent bağın oluşumu açıklayan bir teori arkadaşlar. Şimdi bizim üç tür bağımız vardı kuvvetli etkileşimlerde. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Değerlik bağ teorisi kovalent bağı açıklıyor. Yani iyonik bağ ile hiçbir ilgisi yok ya da metalik bağ ile hiçbir ilgisi yok. İyonik bağlı bileşiklerle bunun hiçbir alakası yok. Burada anlatacağım sigma ve pi bağları doğal olarak kovalent bağlarda görülen bir durum. Tamam. Sigma bağı orbitallerin bağ ekseni boyunca ucuca örtüşmesiyle oluşur. Pi bağları ise orbitallerin yan yana örtüşmesiyle oluşur. İki atom arasında oluşan ilk bağ her zaman sigma bağıdır. İkinci bağ ise pi bağıdır arkadaşlar. Şimdi gelin buraya. C H dört var. C ile H arasındaki ilk bağ sigma bağı diyorsun. Bak ilk bağ sigma bağı, ilk bağ sigma bağı. Hep ilk bağlara sigma bağı diyorsun. Tamam. İlk bağ sigma bağı, ilk bağ sigma bağı, ikinci bağ ise pi bağı diyorsun. İlk bağ sigma, ilk bağ sigma, ilk bağ sigma, ikinci bağ pi bağı oluyor. İlk bağ sigma, ilk bağ sigma. Bak ilk bağ sigma, ilk bağ sigma, ikinci, üçüncü, ilkten sonrakilerin hepsi pi bağı arkadaşlar. Bu da sigma bağı. Şimdi konu bu. Bu kadar. Yani iki tane ametal atom arasında bir bağ varsa ilk bağ sigma diyorsun. Sonrakilere de pi bağı diyorsun. Mesela azotun yaptığı bağ. Azotlar arasındaki ilk bağ sigma, diğerlerine pi bağı diyorsun. Tamam. Veya oksijenler arasındaki bağ. İlk bağ sigma bağ, ametal ametal bak elektron ortaklaşması, geri kalan pi bağ. Şimdi konu bu kadar. Konu bitti aslında. Ama şimdi bunun mantığını kavramaya geleceğiz. Konu bitti de biz türeteceğiz. İşi, işi zorlaştıracağım dedim. Gelin şimdi. Şu örtüştürme, örtüşme muhabbetine yukarıda az önce hızlıdan söyleyip geçtim. Peki bunlar ne? Bunları bir derinlemesine inceleyelim arkadaşlar. Şimdi değerlik bağ teorisine göre kovalent bağ iki elektronun ortaklaşması sonucu oluşur. Tamam.
Şurada boş bir sayfa açayım. Örneğin hidrojen. Elektron dağılımını yaptın bir S bir. Hidrojenle flor bağ yapsın. Florun elektron dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P beş mi? Bak. Bir orbital var, elektron yerleşti. Bir orbital var. P'de ise üç orbital var. S'ler dolu florların. P'lerde ise şunlar dolu. Biri de şey. Şimdi arkadaşlar Lewis gösterimini yapacak olursan hidrojenin son katmanında bir elektron var. Florun da son katmanında yedi elektron var. Bir tane ortaklaşa kullansa flor sekiz olacak. Hidrojen bir tane ortaklaşa kullansa iki olacak ve kararlı hale gelecek. Yani şunları ortaklaşa kullanacak. Bu bizim için kovalent bağ. Kovalent bağ demek ametal iki tane atomun elektronları ortaklaşa kullanması demek. Şimdi bunlar hangi elektronları ortaklaşa kullanacak? Mesela flor için konuşalım. Flor şunu ortaklaşa kullanabilir mi? Kullanamaz. Niye? Çünkü zaten orbital iki elektron alıyordu ve almış. E burada da iki elektron alıyordu almış. Burada da iki elektron alıyordu almış. Burada da iki elektron alıyordu almış. iki elektron alıp alması gerekip de almayan kim var? Bak şu var. Şu. Şu orbital. Buradaki P orbitali. Değil mi? P orbitalin şekli neydi? X ekseninde ise böyle, Y ekseninde ise şöyle, Z ekseninde ise şöyle bir şekli vardı. Şimdi elektronu olma olasılığı demek elektron şunda. Yani şurada. Bunun ihtiyacı var. S bunun ikili olmaya ihtiyacı var. S orbitalinde şekli buydu. Şimdi arkadaşlar bu kez bu iki orbital yan yana geliyor. Ucuca geliyor. Diyor ki hidrojen bende bir elektron var. Flor diyor ki P orbitalindeki alacak ya, bende de bir elektron var. Biz bunu ortaklaşa kullanalım diyerekten şu yapıyı oluşturuyor. Bak. Şöyle yapayım da P orbital olsun. Elektronu ortaklaşa kullandılar. Şimdi bu S orbitali, bu da P orbitali. Nasıl örtüştü bunlar? Bak şöyle ucuca geldiler, örtüştüler. He, S P ucuca örtüşmesiyle olmuş. Buradaki S P'deki mantık ne? Elektron dağılımı yaptığında işte o boştaki çift olmayan orbitallerin yan yana gelmesiymiş. Ucuca gelmesiymiş pardon. Biz buna ne diyoruz? Sigma bağı diyoruz. Bu bizim için sigma bağı. Tamam. Değiştirelim. İki tane flor olsaydı. Bak iki tane flor olsaydı. İki tane floru bağ yaptıracak olsan F iki için konuşuyorum. F iki için konuştuğumda ikisinin de P'sine ihtiyacı vardı. Bu kez P'leri bir araya gelirdi. P'leri bir araya gelirdi. Tamam. P'ye P örtüşmesi olurdu. Oksijene flor olsaydı, oksijene flor olduğunu oksijende de say say parasay yaparsan oksijenin sekiz elektronu var. bir S iki, iki S iki, iki P dört mü yapacak? S'ler tam dolu. P'lerde ise Şu şekilde iki tane boş var bak. P'ler boş olduğundan dolayı oksijende de P'li bitiyor. P ile florun P'si bir örtüşecekti. Tamam. Ucuca örtüştüğünde bu şekilde ucuca örtüşmeye biz S e, sigma bağı diyoruz. Peki bunlar ucuca değil de şöyle yan yana örtüşürse, mesela bu orbitaller şu şekilde yan yana örtüşürlerse bunlara da pi bağı diyoruz. Pi bağlar yan yana örtüşmeyle oluyormuş. Bunları başka şekillerde de göstereyim sana. Gel buraya. Bak hidrojen, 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 H iki elektron ortaklaşması yapacaksa ikisinin de S'lerinin ortaklaşa kullanmaya ihtiyacı var. S S örtü-, örtüşmesi yapmış oldu. S ile bitti. Florlar P ile bitti ve P orbitallerinde ihtiyaç olduğundan dolayı P P örtüşmesi yaptı. H ile P'yi bir araya getirdiğinde ise hidrojenin S'de ihtiyacı vardı. Florun da P'de ihtiyacı vardı. S P örtüşmesi yapmış oldu. Tamam. Bu örtüşmeler bizim için değerli. Çünkü örtüşmeler bir sonraki derste kullanacağız. Okey. Geliyorsun buraya. Pi bağı dediğimiz şey de ise bunlar yan yana geliyorsa buna da pi bağı diyoruz. İlk örtüşmeler ucuca oluyor. Sonrakiler ise arkadaşlar yan yana oluyor. Okey. Kısa bir bilgi. Bir bileşikteki toplam sigma bağı sayısı e, toplam atom sayısından bir çıkartılarak da kısa şekilde bulunabilir. Bu niye önemli? Sana şunu sorabilir. C beş H on ikideki sigma bağı sayısı nedir der. Bunları tek tek yazıp hani beş tane karbon yazacaksın. Sonra bunlara hidrojen bağlayacaksın. Tamam mı? Sonra aradaki bağları tek tek saymakla uğraşma diye şu formülü kullanabilirsin. Kaç atom var? beş, on iki daha on yedi bir çıkart. Bu kadar sigma bağı vardır. Okey. Şimdi geçiyorum. Konu bitti. Örneklere bakabiliriz. Örtüşmelerin mantığını anladın herhalde. Örtüşmeler nereden geliyormuş? Örtüşmeler buradan geliyormuş. Elektron dağılımı yaptın. Ortaklaşa kullanılıyor. Ortaklaşa kullanmadan geliyormuş örtüşmeler. Tamam. Diyor ki bu molekülle ilgili hangileri doğrudur? Karbona hidrojen bağlamış. İki tane bağlıyorum. Bir tane de oksijen bağlamış. İskelet formülünü yaptım. Karbon dört bağ yapardı. Oksijen iki bağ yapardı. Bu yüzden şuraya ikinci bir bağı ekliyorum. Tamam. İlk bağ her zaman sigma bağıdır. Sigma bağ bu şekilde gösterilir arkadaşlar. İlk bağdan sonraki bağlarda pi bağıdır. Şurada da pi bağımız var. Tamam. Oksijen atomu bir sigma bir pi bağ yapmıştır. Gördüğün gibi bir sigma bir pi bağ yapmış. Doğru. Oksijen atomu üzerinde dört tane bağ yapmamış elektron bulunur. Oktet olması lazım. sekiz olması lazım. dört elektron burada var. iki tane de nokta koyduğunda Lewis gösterimini tamamlamış oluruz. dört tane bağ yapmamış elektron bulunur ifadesi doğru olur. Karbon atomu oktetini tamamlamıştır. Toplam sekiz elektron olması lazım. Şöyle baktığın zaman sekiz elektron var. Her bir bağda iki elektrondan dört bağdan sekiz elektron yaptı. Oktetini tamamlamış. Doğru bir ifade. Cevabımız bir, iki, üç A seçeneği diyeceğiz. Tamam. Geçiyorum bir başka soruya.
Aşağıdaki moleküllerden hangisinde bağ türü ve bağ sayısı yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar ilk bağ her zaman sigma, diğer bağlar pi bağ. iki sigma iki pi. İlk bağ sigma, diğer bağlar pi. Tamam mı? üç sigma iki pi. İlk bağ sigma, hep böyle yapıyorsun. İkinci bağ pi. Kaç oldu? Ha, bir de şurada O ile H arasında bağ var. Burada da sigma var. dört sigma pi. Okey. İlk bağ sigma. dört yaptı. Bak O ile H arasında da bir sigma var. Kaç sigma yaptı? beş sigma yaptı. dört sigma diyor. Yanlış. O ile H unutma. İlk bağ sigma. beş tane sigma yaptı. İkinci bağ pi. Tamam. Olay bu. Sorular böyle. Hocam bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay ama örtüşme mantığını unutma. Çünkü ucuca örtüşme diyor ya, yani örtüşme deyince bu bağlar şu örtüşmeyle olmuş diyecek. Örtüşmenin mantığını bilmen lazım. Aşağıda bazı moleküller ve bu moleküllerdeki kovalent bağların oluştuğu orbital örtüşmeleri verilmiştir. Buna göre eşleşmelerden hangileri doğrudur? Klor. Şimdi arkadaşlar klorun elektron sayısı on yedi. bir S iki, iki S iki, iki P altı, on yaptı. üç S iki, on iki, üç P beş mi? P ile bitti. İhtiyacı olan elektron da P'de, P altı olmak isteyecek. Doğal olarak P P örtüşmesi var. Hidrojen S ile bitiyor. bir S bir. S var hidrojende. Florda da P var. S P örtüşmesi. Hidrojende S vardı. İki tane hidrojen bir araya geldiğinden dolayı S S örtüşmesi olacak. Tamam. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyeceğiz. Olay bu. Geçiyorum. Bir başka soru. Yani konu bitti, soru çözümü yapacağız. Dediğim gibi kısa bir ders olacak. Aşağıda oksijen molekülüne ait orbital örtüşmeleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre X ve Y ile gösterilen örtüşmeler türlerinden aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi gençler, baktığın zaman oksijen atomunun oksijen atomu değil mi? Şunlar P orbitalleri. Yani P orbitalleri böyle oluyor. Şimdi buradaki P orbitalleri ucuca örtüşmüş. Ucuca örtüşme varsa sigma bağıdır. Geri kalanlar yan yana örtüştü. Çünkü ucuca bir defa örtüştün, diğerleri de yan yana geldi otomatikman. Yan yana geldiğinden dolayı bu da pi bağıdır. Değil mi? İlk bağ ucuca gelene sigma diyorsun. Yan yana gelene de pi bağı diyorsun. X pi bağıdır. P orbitallerin yan yana örtüşmesiyle oluşur. Evet, doğru. Cevap A. Okuyorum. Y pi bağıdır. Y sigma bağı olacak. Yanlış. X sigma bağıdır. X pi bağı olacak çünkü yan yana örtüştü. Y sigma bağıdır. Tamam. S orbitallerin S değil, bunlar P orbitali, yanlış. Tamam. X ve Y aynı tür örtüşmeyle oluşmuştur. İkisi de P P örtüşmesi yaptı ama birisi yan yana yaptı, birisi ucuca yaptı. Bu yüzden farklı bir örtüşme söz konusu. Okey. Olay bu. Başka yerden sorulara bakmaya devam edelim. Şurada da sorular vardı, ona da bakalım.
Lewis nokta formülü yukarıda verilen bileşikle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bir tane molekülde toplam değerlik elektron sayısı sekizdir diyor. Bir tane moleküldeki hmm, bak şimdi hidrojenin değerlik elektronu birinci katmanda bir tane var. Klorun değerlik elektronu iki, sekiz, yedi. Klorun değerlik elektronu yedi. Hidrojenin bir toplam değerlik elektronu sekiz doğru. Kovalent bağ S P orbital örtüşmesiyle olmuştur diyor. Şimdi say say parasay yaptığında hidrojen S ile bitiyor. Flor da P ile bitiyor. S P örtüşmesi var doğru. Polar bir madde olduğundan dolayı polar madde su da polardı. Benzer benzeri çözer. Su da çözünebilir. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyeceğiz. Şu soruya bakalım. Yukarıda verilen orbital örtüşmesi aşağıdaki moleküllerden hangisinde görülür? Şimdi arkadaşlar bu orbitalin şekline şeye gidin, modern atom teorisine gidin, ilk üniteye gidin. on birinci sınıf konusu P orbital hocam. Aferin sana. Bu P orbitali, bu da P orbital. P'ye P biten arayacağız. Şimdi hidrojen S ile bitiyor, olmaz. Hidrojenlerde hep S var gitti. S var gitti. S var gitti. Brom yedi A grubu, P bloğu elementi, P P biter. Cevap B seçeneği. Tamam. Bu kadar kolay. Yani sizi hiç zorlamadı gördüğünüz gibi. Geçelim. Şurada da sorular var. İşaretlemiştim. Bağlarla alakalı olan soruları. Gel şu soruya bir tık yakınlaştırayım. Şöyle iyi görüyorsun herhalde. Diyor ki soruda. Eten molekülüne ait orbital örtüşmeleri görülmektedir. Buna göre X, Y, Z örtüşmeleri nelerdir diyor. Şimdi şu P orbitalin şekli P ile P ucuca örtüşmüş. Değil mi? Sigma bağı. Bu da P orbitali. P'ye P yan yana örtüşmüş. Pi bağı. Bak. P, P örtüşmesi var. Burada da P, P örtüşmesi var. Şuna bakıyorsun Z'ye. P orbital ile S orbitali örtüşmüş ve ucuca örtüşmüş. Bu da sigma bağı. X sigma, Y sigma, pardon Z sigma, Y sigma, X P. Nerede var? B seçeneğinde mi var? Örtüşme türlerine de yazalım. P, P yan yana. P, P ucuca. Ondan sonra burada ne var? S P var. Tamam. S P hibrit şey var. Örtüşmesi var. Olay bu. Ha, bu arada burada P P dedim ya, P orbitalleri dedim. Daha bunu daha detaya gireceğiz tabii ki. Bu şey değil. Ee, sadece böyle P P deyip bırakıp olmuyor. Bunları biraz daha isimlendireceğiz. Şu P P'lerin karışmaması için farklı isimler koyacağız. Onu bir sonraki ders göstereceğim. Şimdilik böyle bilseniz yeterli. Gelelim şu soruya.
Yukarıdaki ifadeler aşağıdaki bağ türlerinden hangisini tanımlar diyor. Orbitallerin yan yana etkileşimi sonucu oluşur. Tamam, yan yanaysa aklıma zaten direkt şu geliyor. Atomlar arasında ikinci ya da üçüncü bağlardır. İkinci ya da üçüncü bağlar deyince zaten artık adını koyduk. Yan yana P orbitallere geliyorsa pi bağ oluşturuyordu ve ikinci üçüncü bağ dediğinde artık pi bağ olduğunu anladım. Molekül içi bağdır, yani güçlü bir etkileşimdir. Ee, güçlü et, şu güçlü bir etkileşim değil, molekül içi değil. Molekül içi değil, güçlü bir etkileşim değil. İyonik ve zaten kovalent bağ değil. Sigma ve pi bağlarını elektron ortaklaşmasında kovalent bağlarda kullanıyorduk. Bunu eledim. Geriye ikisi kaldı. Buradan da cevabı pi olarak işaretliyorsun. Tamam. Gel şu soruya da bakalım. Aşağıdaki molekülde kaç tane sigma, kaç tane pi bağı vardır diyor. Arkadaşlar bakın, az önceki söylediğim formül burada işe yarıyor. Tek tek saymaktansa atom sayısına bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, C altı, üç, altı, dokuz, iki daha on bir, bir tane hidrojen, on bir, bir tane daha burada hidrojen var, on iki, C H on iki, oksijen sayımız kaç? iki tane. O iki. Kaç atom var? on dört, altı daha yirmi mi yaptı? Bir eksi on dokuz. on dokuz tane sigma bağı var. Pi bağı da ikinci bağlarda. Burada ikinci bağ var. Başka ikinci bağ görüyor musun? Bunların hepsi tekli bağ bak. Bir tane var. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Tamam. Böylelikle ilk dersimizi bitirdik. Ee, sigma bağı ve pi bağını anladık. Yani anlattım. İnşallah sen de anlamışsındır. Bir sonraki ders hibritleşme diyeceğiz. Hibritleşme bizim için çok çok önemli. Dediğim gibi e, bu üç dersi blok olarak düşün. Üçü bittikten sonra soru çözmeye başladığımızda her şey tak diye oturacak. Zaten burada da sigma ve pi bağı bulmayı öğrenmişsindir. Bu konunun en önemli yeri hangi bağ sigma hangisi pi, bunu bilmen lazım. Seni zorlamak isterlerse bunların örtüşmelerini sorar. Yan yana örtüşme varsa pi bağ, ucuca örtüşme varsa e, sigma bağ dersin. Daha da zorlamak isterlerse bu örtüşmelerin türünü sorarlar. Şunlar örtüşmüştür der. Hani Ö S Y M sordum hocam dersin. Daha önce sordu, evet. Yani bu örtüşme türünü sordum. Tamam. Ama son zamanlarda hani e, çok sormuyorlar. Ama sorarlarsa da niye sordu diye sorma yaptılar. Yani yapmadıkları şey değil. Neyse, çok da uzatmayayım. E, anlattığım kadar da konuştum. <laughs> Daha fazla konuşmuyorum. Diğer ders görüşürüz. Kendine iyi bak.